Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Age of War 2, yani Çağlar Boyu Savaş 2 oynayacağız. Bunun birincisini bulamadım ama ikincisi var. Bu oyunda Play with Story var. Story'de böyle hackleme modu, general modu, parti yapma, böyle bir de Çağlar neydi ya adı? Dur. Şu an İngilizceye çevirmeye çalışıyorum. Çağlar boyu Cadılar Bayramı. Bu arada Cadılar Bayramı bizim ülkemizde olmuyor. Neyse, play diyelim. Burada klasik ve generaller var. The Generals ve klasikler var. Şimdi eğer bütün şeyleri oynamak istiyorsanız, bütün generalleri oynamak istiyorsanız para ödemeniz gerek. Ama isterseniz klasik modu yenerek Hades'i oynayabilirsiniz. Ya da buraya ücretsiz olarak Brom the Badger'ı oynayabilirsiniz. Ben ilk önce Brom the Badger'ı göstereceğim. Bu oyunda ilk çağdan başlayarak, yani şey çağısından. Bu oyunda şey neydi ya? İlk çağdan başlayarak oynuyorsunuz. Bu arada oyun biraz yavaş değil mi? Yani oyunu hızlandırarak oynayacağım çünkü cidden böyle yavaş arkadaşlar. O yüzden hemen 2x alıyorum hızı. Bir şey olmaz, alışırsınız yani. Ya da 1x'e mi alsam? Şu anlık 1x'e. Hemen şöyle bir neyimiz eksik? Bir şey armor basalım. Ay, bir de şunu unuttum. Çağ atlama ve özel süper güçlerimiz de var. Para yok, para yok, para yok. Çağ atla. En azından şimdi biraz paramız var. Bu arada arkadaşlar hepimizin bir tane yani kulesi var. Bu kulenin canı bitince generaller çıkıyor. Orijinalinde de kulenin canı bitirince yeniyoruz.
Bu arada arkadaşlar, eğer duyuyorsanız arkada The Ses şey yapıyor. Arkada şu an The Ses müzik çalıyor. Yani bu bize göre bir eklenti. Hemen bir de buradan bazı geliştirmeler yapabiliyorsunuz. Mesela düşen para miktarı. Mesela turret damage. Turretlar da mesela şu şeye basıyorum ya, mesela şey yükseltmede var ya hani. Hani pardon, hani asker yükseltme yerine bir tane bir şey daha var ya. Build the tower. Mesela tower'ımız işte bu. Böyle tower'ı geliştirebiliyorsunuz. Armor damage. Bu armor damage için mi? Infinity damage, infinity armor. Şu ilk asker. Benim bastığım askerde. Bu okçu ise uzaktan o yapanlar. Bu ise üçüncü. Bazen de böyle kilitli olan askerler var. Bu askerleri açmak için anahtarını açmalısınız. Neyse. Şimdi hemen bir şöyle şöyle. Sonra şöyle. Bir de şöyle. Tamam, mükemmeliz. Yanlışlıkla bastım. Adam da bana onu bastı. Yok artık sayın seyirciler. Yalnız 2x almak zorundayım çünkü bu videoda her şeyi göstereceğim. Tabii Hades hariç. Hades bayağı uzun sürüyor. <laughs> Yalnız ben bundan full basmalıyım. Aa, yeni çağ atladık işte. Adam da yeni çağ atladı. Bu arada karşımızdaki kişi bilgisayar, o yüzden yani aha, hasar vereceğiz. Bayağı bir hasar vereceğiz. Şeyler çok güçlü. Nasıl ben şunu vereyim de bunlar değil, şunu vereyim. Hayır, hayır. Tamam, bayağı para toplayacağız. Şu anlık canı bayağı az. Bu arada eğer müzik birazcık fazla sesli gelebiliyorsa özür dilerim. Bu video telifli olsa da atacağım. Bu video telifli olsa da atacağım çünkü video fikri yok.
Oo, orta çağdayız. Hemen aha general çıktı. Bas şunları arkadaş. Şimdi şunlarla da alacağız. Yalnız çok vuruyorsa bir şey olmaz. <laughs> Çak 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 çak. Bu arada seslendirmelerini ben yapıyorum. Çak küt çat küt çat küt çat küt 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 çat küt çat çat küt çat çat çat. O ve ilk generalimiz ölüyor böylece. Böyle yere düşme animasyonları da var. Ve victory. Tabii size bu hızlı göstermekteydi. Hades şeyindeyse yani Hades generalindeyse bütün askerler random bir şekilde geliyor. Yani bütün oyunda bazı askerler var ve bu askerler çağ atladıkça değişiyor. Anladınız mı beni? İşte Hades o çağlar, bütün çağlardaki askerleri gönderebiliyor. Ama yani mesela şöyle yapabilir. Mesela ilk çağdaki ya da mesela ilk çağda ya da mesela ilk çağdaki bir tane orduyu atabilir ya da orta çağdaki bir orduyu atabilir. Mesela orta çağdaki bir tane gladyatörcü abi atabilir ya da okçu. Bir de taş atan adamı atabilir. Neyse. Neyse, general modunu gösterdikten sonra videoyu kapatacağım. Şimdi diyeceksiniz abi bu çok kısa oldu falan. Arkadaşlar kısa falan olmadı. Klasik modu oynamayacağım çünkü klasik mod bu Generals'lardan daha zor. Yani video bir uzun sürebilir, o yüzden. Oo! Oo, teşekkürler The Ses. The Ses şey yapmış ya. The Ses patlamış mısır yapmış. Buraları okuyamıyorum. Ağzım yandı.
Dediğim üzere random her şeyleri atabiliyor. Bu arada askerlerimiz sadece ona kadar yükselebiliyor. Ben de diyorum neden bu kadar kötüyüz? Allah öleceğiz, öleceğiz. Bir dur, bir dur, bir dur, bir dur, bir dur. Yemekten öleceğiz, dur. Kaybettik. Lan kaybediyoruz. Param yok. Dayan. Dayan. Konuşarak kaybediyorum. Bu da 2x tamam. Gidin. Para. Robot gönderdi. Ya. Heh. Bir çağ atlayalım şöyle ya. Abi öleceğiz. 6. Son anda yıldırım. Tık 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 tık. Ha. Güzel. Askerlerimizi geliştirdik. O adam tank gönderiyordu. Dış ses geldi. <laughs> Tekme atıyor. Valla konuşurken oyunu kaybedeceğiz.
Al. Parmağımı ısırdım. Aha, çağ atlayalım. Am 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 am. Oh, güzel. Robot gönderiyor adam. Ah. Bu video birazcık canınızı çektirtmiş olabilir. Hop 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 hop. Tarıt, tarıt. Tarıt kur. Tarıt. Bir tane daha. Tarıt. Abi adam taramalı gönderdi, ne yapacağız? Tabii ki de ok saldırısı. Ne adam da ok saldırısı ya. Hayır. Ölmeyeceğim. Taretler iyi iş yapıyor bu arada. Uhuhu, tarete bak. Çok güçlü.
Ya 100 tane ok atıyorsunuz. <laughs> Bir tane top mermisini atamıyorsunuz. Am, am, am. Am. Merak etmeyin, dişim kırılmadı. Hadi çağ atladık o. Rönesans çağı bu arkadaşlar. Bu İngiltere İmparatorluğu'nun güneş batmayan imparatorluk sıfatını aldığı dönemler. Bu da sıfat demek soyad demek de aynı. Mesela örnek veriyorum. Bölük gibi soyadlar. Öleceğiz. <laughs> Adamın üstüne 3 tane düştü. Oğlum adamı nasıl yenemiyoruz? Hadi. Bütün her şeyi fullemeliyiz. Bütün her şeyi fullleyemiyorum. Kılıç adamın şimdi içinden geçeceğim. Kılıç. Kılıçla içinden geçeceğim. Hayır, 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 hayır. Kılıçla içinden geçeceğim dedim. Adamlar bizim içimizden geçti. Öl. Tam para topladık. Yalnız birazcık fazla mı kılıçlı yaptık ya? Aynen. Düşünsene buradan vuruyormuş ha. Bu videoyu saat 10'da çekiyoruz.
Adama bak. Vay, tareti o kadar güçlü ki. Her şeyi fullersem ne olur? Adamı yenemiyoruz. Her şeyi fullememize rağmen. Hayır, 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 hayır. Abi çağ atlayacaktık. Niye böyle bir şey yaptım? Seviye atla artık. Heh. Artık taramalıya geçiyoruz arkadaşlar. Bu saatten sonra artık gidecek. Tarayacağız adamı. Çok hızlı tarıyoruz. Ay, pardon. Yanlış bir tane kişiye mi denk geldim acaba? Yok artık. O kadar öyle bir hasar veriyorum ama ölmüyor yine de. Şu hasara bakın. Ve sonunda öldürüyoruz. Çok iyi. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı ve yandaki zil butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.